Ne oldu Zenan?
Fikret Hanım. Vedalaşmak için aradım ama telefonun kapalı. Hoşça kalın.
Bebeği ve kendini fazla yorma.
Belki ara sıra ziyaretimize gelirsin.
Aman aman, o konuya hiç girmeyelim Murat. Zaten zor ikna ettim.
Bir güzel dinlen. Doğumdan sonra sana ihtiyacımız olacak.
Hoşça kal.
Güle güle.
Eğer bana hala kızgın değilsen sana sarılabilir miyim?
Artık sana kızmıyorum.
Bana yol göründü.
Ben de geliyorum.
Dikkat et de çok fazla insanı öldürme.
Ha bana bak. Sakın işe erken döneyim diye bebeği erken doğurmaya kalkma, tamam mı?
Çıkalım mı artık?
Ben yokken dolabıma kimse dokunmaz değil mi?
Kimsenin cesaret edebileceğini sanmıyorum. <laughs>